Bugün sizlerle birlikte hmm, e, nasıl Dynamike'la zıplarsınız onu göstereceğim. Bu hakkında, hmm, bu konu hakkında bir videom var ama o, o videoda iki tane jump'tan fazla yapamıyorum. Şimdi üç yapmayı öğrendim. Arkadaşlar, e, arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup beğenirseniz çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. E, arkadaşlar ilk önce e, böyle bir tane zıplamayı öğrenin. Böyle böyle zıplamayı öğrenin. Sonra böyle ikili zıplamayı öğrenin. Ama burada timing önemli. Ne zaman bombayı atacağınız ona göre bomba atın. Gördüğünüz gibi ve internet Wi-Fi tam iyi, internet tam iyi olması lazım diyeceğim. İnternet biraz gitti. Böyle zıplamalar yapın. Sonra e, üçüncü zıplamaya geldiğimizde böyle yapın ve biraz zor olabilir. Buraya bir bomba attım, tam patlayacağım. Buraya bir bomba attım, sonra gidici bomba nerede? Burayı tam anlat anlatamam size ama gösterebilirim. Böyle, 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 aynen. Üçlü zıplama. Bu üçlü zıplamanın çok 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 farklı yönleri de var. Mesela böyle. Hayır, hayır ya, olmadı. Mesela böyle yapabilirsiniz. Böyle tam patlayacakken böyle. Böyle şeyler de yap, böyle farklı fantaziler de yapabilirsiniz. Hani insanlar video çekiyor, dünya rekoru, dünya rekoru yirmi can falan ya, diyorlar ya. Böyle du duvardan böyle haritanın sonundan böyle böyle falan yapıyorlar. Böyle de yapıyorlar, böyle tam böyle ultiyi bırakıp böyle bir şeyler de yapıyorlar. Ee, ne arkadaşlar ben daha böyle normal e, ultisiz şey yapmayı öğrenemedim maalesef, o çok zor. O ultisiz üçlü zıplamayı öğrenemedim. Ee, ama böyle ultili üçlü zıplamayı biliyorum. Farklı şekillerden. Mesela böyle de olabilir. Böyle, böyle, böyle falan. Böyle şeyler yapabilirsiniz ama tam biraz timingi uygulayamadım. Ee, bu arada arkadaşlar böyle Dynamike oynuyor musun deseniz ben oynuyorum da Dynamike'ın. Böyle gördüğünüz gibi normal oynuyorum Dynamike'ı bu arada. Normal çünkü Dynamike çıkarttım, çıkartmıştım ben. Korkunç kutulardan ve dinarlar bayram her neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde zıplamalar yapabilirsiniz. Dynamike Jump.
Böyle böyle. Bu şekilde zıplamalar yapabilirsiniz. Gereksinimleri hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Dynamike'ı en az dokuzuncu seviyeye getirmeniz lazım. Ve bu dinamit atlayışını almanız lazım. Almanız lazım bunu. Sonra ıı, telefonunuzun F P S'i normal ne altmış F P S falan olsa ulti kullanmadan üç dört zıplamalar falan yapabilirsiniz. iPhone on bir falan yeterli bunun için. Ben yapamıyorum ya. Yapamıyorum aga. Her neyse, eğer böyle üçlü zıplamaları yeri öğreneceksiniz. Böyle böyle duvara kendinizi e, yapıştırıp yapabilirsiniz. Diyeceğim ki ben yapamıyorum. Aynen. Bu şekilde duvara kendinizi yapıştırarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.